Hakan abi sana Hakan abi.
Çift video çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar çift video çekeceğiz. O da video çekecek. Ben de video çekeceğim.
O da hazırsanız bayağı o zaman şey yaptım.
Sevdiği kızın adı Elif.
Arkadaşlar yardım sarılıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Seviyorum.
Arkadaşlar arkadaşımla maç e, P U B G oynayacağız ama V S atacağız. Ayrı iki tane video olacak. Onun ekranından ayrı izleyebilirsiniz. Kanalın adı Ayaz.
Burada büyük var. Onunla ondan da
Kanal, onun kanalının adı Ayaz.
unutmayın arkadaşlar.
İki, iki kanalda abone olmayı unutmayın. Çift yayınla.
Galiba biliyorum.
İki yayınla beraber sizde video çekeceğiz. Şimdi arkadaşımı ben moda açıyorum. Beraber V S atacağız onunla.
Arkadaşlar oyun oynayacağız. Buradan benim inanmayan arkadaşlarıma
Arkadaşlar güzel bir V S.
benim nasıl güzel oynadığım tam.
Arkadaşlar yalan, ben ona şimdi otuz fark beğeneceğim ama aklı şaşacak.
Yılan V S ağlatacağım oğlum.
Arkadaşlar Yiğit Ayaz, Yiğit Ayaz kesinlikle bot.
Arkadaşlar o benim söylediğim her gün.
Ama kesinlikle bot gibi oynuyor.
Benim bir tane manitam var, tamam mı? Bugün benim tarafından onu var ya çok seviyorum. Bir kalp bir kere sever diye.
Evet arkadaşlar ben modu açtım. Arkadaşımın indir, in, inik mi soruyorum. İnik mi Ayaz?
Yani minik indiriyor.
Ne kadar?
Şimdi
Tamam arkadaşlar maçımız başlıyor. Hazır ver.
arkadaşlar bir kere güzel bir bak. Sizi var ya acayip seviyorum.
Evet arkadaşlar. İki videodan ayrı bizi izleyebilirsiniz. Benim ekranımdan ayrı, onun ekranından ayrı video göreceksiniz. Arkadaşım da direkt karşımda şu an duruyor ama şu an kendimi gösteremem.
Yürü git lan ha.
YouTube kanalıma abone olursanız yüz abonede ee, telefon numarası yazacağım. İsteyenler alabilir.
Arkadaş. elli abone olayım size istediğiniz her şeyi yaptırırım. yüz abone olayım size arkadaşımla challenge oynayacağız. Bir gün kalma kalma.
Evet. Evet.
Arkadaşlar.
Sizi bekliyorum.
Dağ başında bir tane market var, orada orada yapıyorum.
Ayaz.
Sağlık geldik. Orada bir gün kalmadı yapacağız. Arkadaşlar.
Ayaz başladı oyun.
Arkadaşlar oyun başlamış, ben bir
Bir dakika. Ayaz çık çık. Ayaz çık. Ayaz çık. Ayaz çık. Üç tane ayrı oyuncu var.
Oğlum.
Çık çık. Üç tane ayrı oyuncu var. Çık.
Arkadaşlar. Burada kafayı bir koydum.
Oğlum çık çık. Üç tane ayrı takım var.
Arkadaşlar yanlış oldu bu. Bu benim arkadaşım. üç tane tek atacaktım. Mal açamadım.
Ama burada bir ve bir yazıyordu. Garip. Hiçbir şey anlamadım.
Ar arkadaşlar ben açayım mı ya? İsterseniz.
Arkadaşlar ben şimdi size çok güzel bir challenge açacağım.
Var çok güzel olur.
Ve o challenge'ı da Ayaz'a saplayacağım. Bunu söyleyeyim.
Arkadaşlar.
İki ekrandan da bizi izleyebilirsiniz.
Ve kana şuradan iki tak tık tık. Sizin için bunu video çekiyorum.
Abone ve like yeterli.
Sevdiğiniz
Bize abone ve like olup atarsanız bize yeterli arkadaşlar. Şimdi güzel bir savaş modu arıyorum.
abone atmanıza bile.
Güzel bir savaş arıyorum arkadaşlar.
Ben size bunu hadi ver şunu da ben açayım ya.
Oğlum dur. Güzel mod arıyorum.
Bir bok açamıyorum. Tabii tabii şaka yaptım.
Arkadaşlar şaka şaka. Ayarladım. Hazır, inik, inik mi inik hazır ver.
İlla illa.
Ne kadar süreli inmesi?
Hazır ol tamam.
Allah. Allah salıncağımdan düştüm.
Lan.
Evet arkadaşlar, Ayaz Terzi'ye saplama challenge yapacağım.
Benim en sevmediğim YouTuber. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Enes Çıtır Bıtır.
Batı.
Onu hiç sevmiyorum. Benim en sevdiğim video çekenler Ahmet Can Dündar.
Benimkisi de. Estucu Barış.
Çok güzel videoları var.
Estucu Barış. P U B G videoları var.
Ondan sonra ne vardı? Bir de şey vardı. Neydi onun adı?
Muhammed M iki B Family var benim.
Hayır.
Benimkisi o dünyanın en yaramaz çocuğuyla bir gün geçirdiler.
Ne söyleyeyim?
Analarını ağlattı valla.
Var. Bir var.
Ayaz oyun başladı.
Tamam mı?
Boing.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bot Ayaz'a saplama challenge.
arkadaşlar ağaçtan manyak. Bu arada yeni arkadaşım. Benim arkadaşlarımdan daha güzel bir arkadaşım.
Çok yeni değil de. Evet arkadaşlar.
Yani bakın ya.
Birinci sayımız geldi. Ayaz bence sallanmayı bırak, sadece oyuna odaklan.
Ananın ama ya, ananın ama diyor arkadaş. Sövme lan.
Sen sövme lan.
Sövme.
Hoppa bu iki.
Arkadaşlar ben uzaklaşıyorum.
Arkadaşlar sizin için bir vuruş yapacağım. Siktir git lan göt.
Küfür etmek yok değil mi?
Etme.
Ayaz. Ayaz abi. Ayaz abi.
Buyur. Siktir.
Bak.
Aga bence uzaktan oyna yani, yakına gelmenin.
Efe bana bir baksana. Efe, Efe bana bir bak. Efe. Efe bana bir bak. Bana bir bak. Arkadaşlar.
Lan. Ah, ayarlarım gitti.
Arkadaşlar. Bazen ben iyi oynayamıyorum.
Arkadaşlar,
Çok özür.
Abi.
Öt, vuracağım seni.
arkadaşlar bu maç benim için çok kolay olacak gibi duruyor. Eylül çık çık.
Bak.
Tamam Eylül. Tamam, çık çık.
Bekle.
Ah Eylül, bu el benim çok... Arkadaşlar bu el benim için çok kolay olacak.
Ya siktir git lan.
Bu bir sayı daha geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Gel, gel aşağı gel.
Gelirim, ne var?
Ana.
Bekle.
Ah be.
Bir şey buldum.
Olsun olsun. Tamam Eylül sus sus.
Al.
Bekle, bekle orada aslanım.
Ayaz abi.
Kaçma, kaçma.
Kaçmıyorum. Sana rush atıyorum.
Çocuğum, kaçma. Kaçma.
Arkadaşlar şimdi Ayaz Tirzin ve bu da <laughs> ve bu da arkadaşlar yedi oldu.
Ya ayarları. Tövbe tövbe. Bekleyin arkadaşlar.
Uzi ile ben uzaktan çok iyi oynayamam.
Seni var ya.
Uy, çok fena vurdu.
Bak. Kafayı bir çıkar kafayı. Kafayı bir göreyim o kafayı. O kafayı bir göreyim.
<laughs> Arkadaşlar çok şansa vurdum adamı. Ha, o ince delikten adam.
Bu arabayı benim ağlarına daha iyi. Atamek. Tutmayın bana Atamek.
Arkadaşlar bu benim için bir bot gibi oynuyor. <laughs>
Aşağı atla lan.
Atlarım. Bende o yürek var. Selam aleyküm.
Yürü git lan.
O.
Aleyküm selam. Lan koruma kalkanı olmasaydı ben ona çakmıştım ya.
O bala.
Ha.
O bala.
Bakayım nerede?
Çık yavaştan.
Neredesin ki?
Tavandayım tavanda ya. Ananın görmedim ya.
<laughs>
Geldim mi lan? Sıkma.
Sıkmıyorum hadi.
Kılıçlarım oldu. Gel gel. Aa, pompalı mı var sende?
<laughs> Aşağı gelme alırım valla. Gel buraya.
Yanıma gelme göt.
Yani arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi yanımdaki bir sayı aldı.
Tamam bana.
Hatta pardon iki.
Ya bir sus dur bir dur.
Aa, kör oldum. Lan vurdu ya. Of. Fena vurdu bir de ya. Efendim. Bir dakika.
Ya sen git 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 git. Ben git, ben seni vurmayacağım.
Vurmayın, sakın vurmayın. Buyur anne.
Yanına gideceğim. Kalk.
Ne oldu anne?
Efe anneciğim içeri kardeşinin yanında otur, orada oyna. Bir daha bir şey de yapma.
Evet arkadaşlar şu an rakibime çakıyorum. Hem de şakır şakır çakıyorum. Rakibim karşıya gitti. Çok şanslıyım.
Ama buradaki gibi olmuyor be evlat. Kendini dinlemiyor musun? Ben değilim sen değil. Neyin var senin? Hayır. Şey yok. Ee, ben de bir şeyim var zannettim. Meğer iş var. Ee, öyle oldu.
Hünkâr bugün fabrikaya geldi. Geldi işte. Ben konuşmak için. Hakikatleri anlatacakmış. Temizimi niye yırttığını sordum ona. Cezam bozulur da çıkarsam Züleyha ile Demir'in saadetini bozmamdan korkmuş. Züleyha'nın Demir'den hamileymiş. Evleneceklermiş. Ben hapse düşünce Züleyha Demir'e aşık olmuş, öyle dedi. Tabii dedim Züleyha'yı suçlama. Birbirlerini çok sevdiler dedi. Gülten de böyle söylemişti. Ben nasıl bir kızı sevmişim.
Kurban olayım bir şey söyle. Yazık ettin kendine.
Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan öğrenirsin evlat. Aşkın kıymetini ise hiç olandan. Şems'in dediği gibi. Sen şimdi senelerce yanlış bir kızı mı sevdin? Yoksa sevdiğin kızı kader mi değişti? Bunu bilmek zor. Yanılıyorsan sabredeceksin. Hakikat hiç ummadığın zamanda bir gün mükafatını verir, güneş gibi doğar evlat.
Yanılmıyorsun.
Yanılmıyorsan aşkı hiçten öğrenirler
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rakibim, yani arkadaşım Ayaz'a çok fena bir döşeme yapıyorum.
ve gider başkasını seversin. Seni sevmeyeni bal olsa da unut. Seni seveni zehir olsa da yut.
Çok fena bir döşeme yapıyorum Ayaz'a. Uy, bu ne vuruştu arkadaş.
Biraz konuşabilir miyiz oğlum?
Şaka şaka.
Şimdi olmaz anne.
Normal standart vurdum.
Niye?
İşim var anne.
Bam. Bam.
Yılmaz mı?
Lan abi. Abi ya.
Demir hakkımı helal et lan bak.
Şimdi ben ben kaçacağım, o yine üstüme gelecek biliyorum.
Anne bunu söyleme bana. Yılmaz seni vurdu. Ne yapacağım? Yanına mı bırakacağım?
Demir bu işin suçunu biliyor. Ya sen onu vuracaksın ya o seni vuracak.
Lan ha. Üstüme gelip gelip duruyor bu da ya.
Anne merak etme, Yılmaz beni vurmayacak.
Vuruyordu ama. Ya da sen onu vurursan ne olacak?
Gelme lan üstüme. İnternet burada çekmiyor Ayaz.
Eve tekne düşecek. Hapse gireceksin. Çocuğuna ne olacak? Karına ne olacak?
Ayaz internet burada çekmiyor. Bak söyleyeyim Ayaz, oturma odasında dur. Burada internet çekmiyor.
Boş ver.
Ama sonra oyunu kasıyor dersen benden değil he. Lan!
Hayır hayır.
Ya canı bir adamın ya. Hissedebiliyorum ama vuramıyorum. Ha, adamı karşıya yolladım arkadaşlar. Adam şimdi üstüme gelecek biliyorum.
Arkadaşlar
Bam!
Kime atar?
Bam!
Arkadaşlar.
O videoyu hemen yanlara göndereyim.
<laughs> Arkadaşlar olmuyor.
Eve hala yok bunlardan.
Şimdi ben bunun yakınıma gelmemesini sağlamalıyım.
Beni de getirtmediler. Ne bileyim ne bileyim ya.
Sen gel abim, ben de geliyorum.
Vallahi benim de içim parçalanıyor ha. Züleyha'ya mı? Yani ona da.
Evet, karşıya gitti.
O da bir ana sonuçta.
Gelmem.
Ana ne ya? Ana olmak.
Benim sevmediğim şey tabii.
Çok önemli. Öyle değil mi?
Öyle kocacığım. Yani herkes doğurur ama ana olamaz.
Lan nasıl vurdu ya?
Doğru diyorsun abla.
Arkadaşlar bot bu bot.
Hadi git turşu çıkar kız.
Turşu burada saklıyordu.
Oo.
Kurumuş o kilerden yeni çıkar.
Ya yeni çıkardım bu kilerden.
Ya git! Git! Hadi!
Git abi git.
Ay ben senin dostun gelmezdim.
Hmm, Hakan yaklaşıyor.
Evet.
Ya Ömer mi?
Ne zaman söyleyeceksin bunları? Söyle olsun.
Ya bir dur bir dur.
Ay yürü git ya.
Dur bakayım önce bir emin ol.
Oğlum füzeyi sen karşı mı koyacağını sanıyorsun?
Ha eminim. Cümle Çukurova bilsin istiyorum
<laughs> Arkandayım, arkanda. <laughs>
Sen dışarı gelmeyecek misin?
Bebeğin yanında duruyorum.
Yürü git ayağımın altında. Otur şöyle.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lütfen.
Oy! Oo! Bu silahla beni alması imkansız.
Et yemek yok mu?
Ya etli pilav ver, etli pilav ver. Etliyse yemek yeme.
Arkadaşlar.
Oğlum öyle bir taramalı tüfek silahı verdi ki oyun.
Babam yanında.
Gördüm.
<coughs> Arkadaşlar bugün.
Gelsene Ayaz.
Oo. Acaba kılıçla nasıl alacaksın onu?
Çok kolay. Normal alacağım. Oo sen bana yaklaşma.
Seni Afrika'da götürmeyeceğim. Beni affet oğlum.
Hayda.
Ayaz bak.
Mecburum.
Eyvah yandık. Ay ateş silahıyla Ayaz'ı hiç alamam kesin.
Gel. Çık çık ya.
Ya yaktım ama olmadı.
Olur.
Gelme Ayaz. Gelme. Sen ne yaptın? Sen neyine güvenip geldin buraya?
İnternetim çekiyor, onun için oldu.
Ben sana dedim odada kal sen.
Sağ olasın.
Ayaz ne oldu?
Allah'a emanet olun.
Aaaa, son anda. Ata bacağımı sıçtık sıçtık. <laughs> Tabancayla Ayaz'ı aldım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk evlat. Sen kafaya koydun, sabaha kadar bunu bitireceksin anlaşılan.
Boşuna burada eşik kardeşler çalışırım ben.
Demek Hünkâr Yaman seninle konuşmaya buraya geldi ha?
Hı, geldi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ayaz'a her konuda, Ayaz'da her silah, Ayaz'da gördüğünüz gibi arkadaşlar her silahta ondan daha iyiyim.
Evlat, benim bildiğim Yaman Hanım burnu yere dikse almayacak kadar kibirli bir kadın.
Tabancayla bile vurabiliyorum yani.
Buraya senin ayağına geldiğine göre oğlunu öldüreceğinden korkuyor demek.
Arkadaşlar tabancayla Ayaz'ı vurabiliyor yani. Yani çok kolay vurmak Ayaz'ı tabancayla.
Evet, bayağı korkuyor. Yalvardı bana bugün git diye. Mesut onlar artık. Git buradan dedi.
<laughs>
Sen de korkuyorsun değil mi baba?
Allah, öbür tarafa gitti adam.
Demir'i öldürmemden korkuyorsun.
Allah cinler ya Allah. Oy Ayaz senden kafaya gitti.
Bak baba. Bu benim kalemim karı, karım. Ana oğul ikisinin de canını bin kere alsam benim içim soğumaz. Ama sen demiştin ya, hatırlıyor musun?
Tava ne alaka lan?
Can almak can vermek gibidir diye.
Böyle yapacağım.
Haklı. Benim hapishanede canım çok yandı baba. Sadece Züleyha'dan mektup gelmiyor diye değil. O Naci'nin can çekişirkenki hali gözümün önünden gitmedi.
Ya abi ben sıçtım.
Geceleri rüyama girdi Yaman.
Tavayla bir bok yapamayacağım.
Demir'e silahımı doğrulttuğumda kundaktaki bebeği aklıma geldi. Sen bu değilsin dedim Yılmaz. Hayat seni ne kadar bu hale getirse de sen bu değilsin dedim. O yüzden merak etme. Mecbur kalmadıkça Allah'ın verdiği canı almam.
Dışkı.
Ama mecbur kalırsam gözümü de kırpmam baba.
Lan. Ay, ay. Det. Det sana Ayaz gelme.
Aferin evladım.
Aa, kaç.
Seni düşündüm dün akşam yine, sonsuz bir umut doldu içime. Birden kendimi düşündüm sonra, bir garip duygu çöktü omzuma.
<laughs>
Hani bir yoldan geçerken, hani bir korku duyar da insan, hani bir şarkı söyler
Ayaz lobi çek lobi.
öyle geçer.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok çekişmeli bir maçtı. Sonda yumruk savaşı çok eğlendirdi bizi. Görüşürüz.